OVP'den anladığım bir kere şu mesaj çok net. Yani ekonomik büyümeden biz taviz vermeyeceğiz mesajı var. Ama tabii bunu yaparken bir taraftan da diyoruz ki işte çok sıkı bir para politikasıyla enflasyon işte 2026'da tek haneye indireceğiz. Hani böyle bir enflasyonu yakalayacağım, şu kadar büyüyeceğim diyorsun ama istihdamda herhangi bir kayıp yok. Neredeyse yok. Şimdi bu nasıl cereyan edecek, nasıl olacak? Bu bence biraz işin iyimser tarafı. Bu enflasyon maliyetinin kime kesileceği. Şimdi birisi bu faturayı üstlenecek. Yani hem deprem olmuş hem yoğun enflasyon var. Şimdi burada azdan az çoktan çok bir bakış açısı mı izleyeceğiz, yoksa işte sermayedarın yine yüzü gülerken işte atıyorum emekçi mi zor durumda kalacak ya da işte sabit gelirli mi zor durumda kalacak? Bunu bize ilerleyen günler gösterecek.
Evet, Dünya Gazetesi ve Dünya TV değerli dostları, Dünya Gazetesi ve Dünya TV camiası, ailesi, hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok değerli bir hocamızla, benim kıymetli bir dostumla bir arada olacağız. Kendisi kırmadı, bizlerle bugün güncel bir konuyu tartışmak için burada Dünya Gazetesi, Dünya TV'de, zaten ekonomi yorumlarından da takip edenler bileceklerdir. Orta vadeli planı konuşacağız, OVP'yi konuşacağız. Doçent Doktor Yüksel Okşak hocamızla. Hocam hoş geldiniz. Bizi kırmadığınız için teşekkür ederiz.
Öncelikle ben teşekkür ederim bu arada. Yani bu kıymetli daveti geri çevirmek gerçekten mümkün değil. Niye? Birincisi hani dünya ailesi gerçekten çok büyük, çok kayda değer işler yapıyor. Benim de sıklıkla okuduğum, yani hemen hemen her köşe yazarını yakından takip etmeye çalıştığım bir yayın <clears throat> organımız. İkincisi pek tabii ki siz hocam.
Eyvallah, sağ olun.
Yani çok yakın zamanda başlamasına rağmen harikulade güzel bir dostluğumuz var. Dolayısıyla hem dünya ailesinin yanında olmak hem de sizin yanınızda olmak bizim için davet değil, büyük bir şeref.
Evet hocam, biz de aynı hissiyatla ve düşüncelerle hani tekrardan teşekkür ediyoruz. Şimdi hocam haliyle konuşacağımız konular aşağı yukarı zaten kendini belli etti en başında. OVP'yi konuşacağız ama OVP'nin tabii çok konuşulacak hani alt kırılımı var da ben biraz daha böyle öne çıkan başlıklardaki düşüncelerinizi almak istedim. Şimdi malum Türkiye'nin bir cari açık sorunu var. Zaman zaman aslında sorunlu, belki o da tartışılması gerekir ama çünkü hani dış ticaret açığı ve cari açığın büyük bir kısmı hani enerjiden geliyor. Enerjide de hani biliyorsun hani dışa bağımlıyız ağırlıklı olarak son gelişmeler hariç. O yüzden bu dış ticaret, cari açık, Ondan sonra petrol şu anda biliyorsun Brent'te 90 doları hani gördü tekrardan işte Suudi Arabistan ve Rusya'nın aldığı kararlarla. Bir de tabii OVP'deki kur beklentileri de malumumuz. Bütün bunlar dahilinde hani sen bizim dış ticaret açığımızı ve cari açığımızı, işte ihracattaki hedeflerimizi, yetkinliklerimizi ya da gelişme alanlarını nasıl görüyorsun? Ne yöne evrilir? Özetle yani bu dış dünyayla olan ekonomik ilişkilerimizde sen neler bekliyorsun? Bu nasıl şekillenir OVP kapsamında? Hani o taraftaki düşüncelerini alalım.
Şimdi tabii yani sadece OVP değil aslında ekonomideki hani her bir gelişmeyi biz hangi gözlüğü takarak ya da hangi önlüğü giyerek değerlendirdiğimize bağlı. Bu tartışma konusu işte 3 senedir falan herhalde yanlış hatırlamıyorsam hani su götürmez bir tartışma bizim ülkede işte. Yani belki bu başlıklar altında toplamak çok sağlıklı değil. Hani ortodoks, heterodoks bakış açısı diye değerlendirilen. Şimdi OVP'ye de baktığında aslında bunu değerlendiren ve işte analiz eden iktisat camiası da olayı başka noktalarından ele alıyor ve değerlendiriyor. Bence hani biraz şuradan girmek lazım. Yani bu OVP meselesi mesela hep vardı ama hiç bu kadar kıymetli olmamıştı. Yani gündemi hiç bu kadar teşkil etmemişti. Ne bileyim yani mesela 50-60 kişi hiç OVP hakkında köşe yazısı yazmamıştı mesela ya da ekranlarda hiç bu kadar konuşulmamıştı. Şimdi niye hani gündemi bu kadar meşgul etti? Bunun aslında temelde iki tane sebebi var. Ya bir tanesi işte ekonomi yönetimi değişti. Biliyorsunuz o dönemi de çok yoğun bir şekilde siz de ben de diğer bizden daha büyük ya da işte bizimle birlikte olan kıymetli hocalar da ekranlarda ve yazılarıyla değerlendirdiler. İşte biz o dönemi yani yanlışım varsa düzeltin. İşte şey dedik yani menzili doğru olan yani Türkiye'nin hani üreterek büyümesi gerektiği, bu kadar dünyanın borçlu olduğu bir yapıda salt bir faiz politikasının tek başına hani olayı taşıyamadığı, yürütemediği bir bakış açısıyla değerlendirdik. Elbette ki o dönem yapılan çokça hatalar da oldu, yanlışlar da oldu. En nihayetinde oralara girmeyelim, bugünün konusu değil ama nihayetinde bir ekonomi yönetimi değişikliği oldu. İşte Mehmet Şimşek'in başta olduğu, Gaye Hanım'ın Merkez Bankası'nın başında olduğu, iktidarla ekonomi arasında köprü vazifesi görecek Sayın Cevdet Yılmaz'ın da Cumhurbaşkanı yardımcısı olduğu, piyasalar tarafından da işte böyle daha rasyonel ekonomi politika, o da ayrı bir tartışma konusu da hani rasyonel ekonomi <laughs> politikası da nedir? Hani bu da bugünün konusu değil ama hani öyle bir anekdot bırakmış olalım oraya da. Yeni bir döneme girildi. İşte OVP'nin aslında OVP'yi kıymetli yapan şeylerden biri buydu. Hem Mehmet Bey hem Cevdet Bey her ikisi de son 2 aydır yaptıkları tüm konuşmalarda satır aralarında zaten hep OVP'ye atıfta bulundular. Yani biz bir program hazırlıyoruz. İşte bu programda şunu göreceksiniz, bunu göreceksiniz gibi yaptıkları her açıklamada, beyanatta OVP atıfta bulundular. Dolayısıyla OVP'yi gündemde tutan ve kıymetli hale getiren sebeplerden biri buydu. İkincisi işin Yani masanın öbür tarafı, yani hem finansal kesimde hem reel kesimde hocam, yani iki ucu keskin bıçak bir bakış açısı oldu ekonomi yönetiminin değişmesiyle beraber. Sorulardan biri şuydu. Yani önceki dönemi ağır bir şekilde eleştiren, yani o dönemki politikalara irrasyonel diyen cephenin çok büyük bir kısmı Türkiye gerçekten rasyonel politikalara dönüyor mu? Yoksa göstermelik mi hani bu hamleler ve işler yapılıyor? Yani dostlar alışverişte görsün durumu mu söz konusunun cevabını alacaktı OVP'den. İkinci neden de buydu aslında OVP'yi bu kadar dilimizden düşürmeye sebeplerin ikincisi. Yani yoksa işte daha fare mi doğuracak ya da işte gerçekten Türkiye kıymeti nazarıyla hani bu işe sahip mi çıkacak? Yani tekrar böyle olaya daha ortodoks bir çerçeveden mi yaklaşacakın cevabını aradılar. Biz aslında bunun cevabını OVP'den bir tık önce gördük. Yani enflasyon verileri açıklandı malumunuz. Orada işte hani TÜİK'in beklentilerin üzerinde bir enflasyon rakamı hani açıkladığını hep beraber gördük. Yani Ağustos 2023 enflasyonu hani TÜFE bazında işte 9.9, 9.09 gibi hani bir rakam gelince dolayısıyla bir de faiz biliyorsunuz politika faizle ciddi şok bir yükselişte geldi. Bunların hepsi piyasada yavaş yavaş ha işte bunlar gerçekten rasyonel ekonomi politikalarına dönüş yolunda atılan adımlar diye okundu. Yani OVP'de bunun aslında bardağı dolduran belki de son damlası olmuş oldu. Enflasyon verisi de TÜİK'in açıkladığı enflasyon verisi beklentinin üzerinde gelince böylesi bir bakış açısı oldu. İşin bence kıymetli kısmı, yani olayı kıymetli hale getiren sebepler bunlar. Bir diğer bence OVP için diğerlerinden ayıran belki de en temel özelliklerinden bir tanesi bir kere olayın Cumhurbaşkanlığında yapılıyor olması. Yani bence bu da bir ayrı bir mesajdı yani. Hemen hemen ekonominin etrafında toplandığı tüm kesimlerin orada olduğu, yani iş dünyasından tutun da işte kamudaki bürokratlardan tutun da işte ekonomi kurmaylarının tamamına kadar herkes oradaydı. Yani her kesimden oldukça geniş bir katılım, ortak bir mütabakat, yani maslahat güzarda anlaşılmış bir OVP'yi açıklıyoruz ey ahali söylemi. Bunlar işin biraz daha kıymetli tarafıydı. Bir diğer önemli kısım bence hocam, yani bir miktar bu OVP öncekilere nazaran biraz daha böyle hani yatırımcıya selektör yapan, dış yatırımcı, yabancı yatırımcıya karşı verilen net bir mesajdı. Hani biz bundan sonraki süreçte işte bu yol haritasını izleyeceğiz. Bize yatırıma gelin çağrısının bence vücut bulmuş haliydi biraz da.
Deprem gerçeği dikkate alınmış. Yani bütün omurga Cüneyt Hocam deprem üzerine kurgulanmış. Yani onun üzerine oturtulmuş. Bu gerçek gözden kaçırılmamış, öyle diyelim. Hani böyle bir gerçeğimiz var. Dolayısıyla hani bu gerçek 2023'te şu olacak, 2024'te bu olacak, 2025'te bu olacak. İşte bütçeye bineceği yük şu. Dolayısıyla elimizdeki verilerle biz ancak şunu yapabiliriz gibi ki 2024 özellikle deprem maliyetinin, yani kamuya yansıması açısından mali maliyet olarak söylüyorum, en yoğun olduğu yıl olacak. Dolayısıyla 2024'te biraz daha rakamlar <coughs> yani istediğimiz gibi değil, öyle diyelim. Bir diğer belki önemli işaret edeceğimiz noktada hani genel yönetim borç stoğu. Hani buradaki yapı da hem gelişmişlerle kıyasladığımızda hem de gelişmekte olan ülkelerle kıyasladığımızda oldukça yerinde. Yani her ne kadar kamu borç stoğunda hani artış da görüyor olsak, hani oransal bazda baktığımızda hani bir gelişmiş ülkede bu rakamlar %100'ün üzerinde. Gelişmekte olanlar da %60'ın belki üzerinde. Ama %30'luk bir hani genel yönetim borç stoğu ciddi anlamda bir başarı olarak bence, en azından benim fikrim o yönde, hani değerlendirilmelidir diye düşünüyorum. Dolayısıyla hani OVP, alışkın olduğumuz bir OVP bakış açısı var. Buna da bence değinmek lazım. Yani bizim Türk insanı olarak biraz böyle plan yapmakta, bu planlara uymakla ilgili ciddi problemlerimiz var. Yani biraz daha böyle kervan yolda düzelir bir yaşam tarzımız, bakış açımız var. Bu bireyselde de böyle. Yani çok disipliner, çok böyle günlük hayatta kendi gündemini oluşturup ona ayak uyduran insanlar değiliz. Bu negatif tarafımız, bu bizim <laughs> OVP'lerimize de yansıyor yani. Hani ne kadar hedef koyarsak koyalım pek tutturduğumuz söylenemez. Yani 2011 yılından bu yana işte %5 bir enflasyon hedefi koymuşuz. Bunu da diyorum ya hani bu bile mesela tek başına şey hocam. Yani bunu da ayrı tartışabiliriz. Yani niye %5 bir enflasyon hedefi var? Ya da enflasyon hedefi niye var? Yani bu tek başına bir form tutma kabiliyeti midir? Yani geçmişte belki bizi izleyenler şuradan örnek verince çok daha net anlayacak. Hani böyle eskiden diyetisyenler bir diyet verirken kişisel yapıyı göz önüne almazlardı. Hani böyle salt bir reçete, hani fix. Al bunu yap, zayıfla diye. Bazı insanlar zayıflar, bazıları zayıflayamazdı. Sonra ne oldu? Bu diyetisyenlik mesleği ya da işte o işin tıp dalının alt kısmı gelişince dediler ki ha, demek ki her insanın metabolizması aynı değilmiş. Dolayısıyla Cüneyt Hoca köfte yerken zayıflarken Yüksel Hoca'ya köfte verdik mi işte 100 kilo 200 kilo olabiliyormuş dediler ve farklı bir metodoloji izlediler. Dolayısıyla bu enflasyon hedefi de bence zaten ufak ufak tartışılıyor da hani dünyada işte akademik yazına da yansımaya başladı. Biz burada da 2011'den beri bir şey tutturamadık zaten. Yani son 5-6 yıldaki sapmalar zaten son yaşanan Bu pandemiyle başlayan süreçle beraber ciddi manada zaten zirveye ulaştı ama bu sadece bizde değil. Bunu da altını çizelim yani. Hiçbir ülke şu an hedefine çok yakın değil. Bütün bunlar şunu beraberinde getiriyor. Eğer yeni yönetimin mentali ve bakış açısı buysa ki bu söyleniyor bize. O zaman hani ben o dönemde mesela öyle dediğimde çok acayip yanlış anlaşılmıştım. İlk Nurettin Bey'in Ekonomi Bakanı olduğu dönemde bir programda şunu yaşamıştım. Dediler ki yani bu işte faiz indirimi doğru mu? Yani sizin eğer bakış açınız buysa, yani ekonomi yönetme şekliniz buysa orada kuru kontrol etmeniz gerekiyor. Kuru kontrol etmek için de işte bu ihtiyati tedbirleri getirmeniz doğru demiştim. Ve o zaman çok ağır eleştiriler almıştım. Yani şimdi içinde bulunduğunuz duruma göre değerlendiriyorsunuz. Şimdi ben de OVP'yi diyorum ki bakış açısı buysa, öncelikler buysa ekonomide, o zaman enflasyon bence birinci sırada olmalı. Çünkü bu mental bunu gerektiriyor. Yani birinci sıraya enflasyonu koyacaksın ve oraya doğru asılacaksın, yukarıya doğru. Büyüme iç yılın ortalamasına bakıyoruz hocam. Böyle kalem kalem gidiyorum sizin sorunuza istinaden.
Hocam sıkıntı yok.
Şu yani benim biraz tarzım o. Yani bir şey mesela bir ekonomi kurmayı grubu oluşmuş. Bunların bir bakış açısı belli. Şimdi bu bakış açısını değiştirme yetkinliği ya da yetkisi bende değil. Dolayısıyla o bakış açısına göre değerlendirme yapmam gerekiyor benim bir iktisatçı olarak. Yani doğru yanlış başka bir şey ama yapılan uygulamanın içeriğinin nereye doğru gelişeceğini düşünürken hani teori ve politika arasındaki fark anlamında söylüyorum.
Doğru.
Ben politika yapıcının ne yapacağını tahmin etmeye çalışıyorum ve o doğrultuda analiz yapıyorum ki işin bence hani doğru tarafı da bu. Büyüme tarafı.
Hocam işte bu aslında en başta soruyu dış ticaret, cari açıktan bağladım. Sen genel resmi bize güzel bir şekilde özetledin.
Hı hı.
Peki bu tabii haliyle enerji fiyatlarının gidişatı bizim de kanayan yaramız, hem enflasyona geçişkenliği falan. Kur beklentilerini de dikkate alırsak mesela OVP'de sanıyorum herhalde ortalama olması lazım. Yanlışım varsa düzelt ama 82 dolar alınmış galiba petrolün varil fiyatı ama şimdiden 90. Tabii hani bu gidiyor geliyor zikzak çiziyor ama belli ki bu ABD seçimlerine kadar herhalde biraz tansiyon böyle yüksek kalacak küresel piyasalarda. Hani bu mesela OVP'ye nasıl bir etki eder ve oradan hareketle dış ticaret, cari açık ve enflasyona geçişkenliği perspektiften aslında biraz merak ettim. Hani bazı soruları alalım yoksa hani diğer soruma geçebilirim.
Ya burada bence şey yani biraz daha 2024'e ilişkin bir fiyatlama mekanizması öngörülmüş. Yani 24 ve 25'i teki olası gelişmelerin daha iyimser yönde hani olacağı dikkate alınarak bu petrol fiyatı rakamları ortaya çıkmış. Yani orada tabii hani olası yükselmeler ya da geçmişte deneyimlediğimiz bu hani acı enerji fiyatları artışları tekrar cereyan ettiği an işte o zaman işte bu geçişkenlik çok sert ve ağır oluyor. Bu olunca da işte ne yapıyor? Bu, bütün metabolizmayı bozuyor. Yani işin enflasyon tarafına da bozuyor. İşte bu aramalı ve yarı mamullerin ithal bağımlılığı sebebiyle. İçeride dolarizasyonu tetikleyen bir yapı oluşturuyor bir miktar tedirginlik arttığı için. Hani geçmişteki senaryonun bir benzeriyle hani bu hedefler tutturulamayabilir bu şerh altında. Yani eğer petrol fiyatlarına tekrar böyle oynamalar olursa bakış açısıyla. Olur mu? Ya olmaması için hiçbir sebep yok. Yani dünyanın her yerinden böyle minik minik ateşler, alevler fışkırıyor. Çok gergin bir ortam var. Özellikle ben hani Çin tarafında yani bu Tayvan, ABD, Çin meselesinin yakın zamanda belki tekrar bir alevleneceğini düşünen taraftayım. Yani bu felaket tellalığı yapmak için söylemiyorum ama bunların hepsi bir ihtimal. Nasıl ki Ukrayna-Rusya meselesi ortaya çıkmadan evvel hani birbirimize desek ki haftaya Ukrayna'da savaş çıkacak diye hepimiz nasıl gülersek, yani güler değilsek, şimdi bu tabloda böyle bir tablo. Çünkü orada sıkışmış bir ciddi şey var. Yani özellikle bu çip üretimi ve çip teknolojisinden kaynaklı. Daha sonra işte farklı gerginlikler de oldu orada biliyorsunuz. Amerikan Dışişleri Bakanı da gitti. Yani Çin'in orada bir beyaz doküman açıkladı. Yani o dokümanda da işte Tayvan'ın Çin'le olan ilişkisinden falan da bahsetmişti. İşte oradaki gerginlikler, OPEC'in fiyatlama konusundaki geçmiş alışkanlıkları, son 3-4 yılın alışkanlığını da işin içine eklersek orada farklı bir senaryo cereyan edebilir ama genel itibariyle yani dünyanın gittiği yön ve yol anlamında baktığımızda bu pandemi ve sonrasındaki döneme göre daha iyimser bir havanın hakim olduğunu söyleyelim. Yani enerji tarafıyla ilgili. Sanıyorum ki oralar dikkate alınarak aslında böyle bir bakış açısı geliştirilmiş. Dolayısıyla hani burada kitlerin de hani performansını dikkate alan bir bakış açısı gördüm ben. Hani orayı da ben fazlaca bir miktar yani iyimser gördüğüm taraflardan biri. Dolayısıyla hani döviz tahminine de baktığımızda orada da mesele yani cari açıkla ilişkilendirdiğimiz tarafı da biraz böyle. Yani %4.4 büyüme ile cari işlemler dengesinin işte 42,5 milyar dolar açık vereceğini öngörüyorsun. Mesela Türkiye'nin aynı dönemde Bu ve benzeri bir büyüme hızıyla cari açığı bu azaltacağını nasıl öngördük? O çok önemli. Burada tabii sizin de ifade ettiğiniz bu petrol fiyatlarının her yıl neredeyse sabit varsayılması işte biraz orada kafalarda soru işareti bırakıyor.
Evet. Evet, biraz sanki hocam orada ben de OVP yorumuna çıktığım zaman kanallarda biraz böyle hani uçtan uca cümlesi zaten söylendi ya, yani uçtan uca hep en iyimserler sanki gerçekleşecekmiş gibi bir beklentiyle sanki oluşmuş gibi geldi bana rakamlar ama tabii ki
Ama raporun giriş kısmında da buna bir miktar değinilmiş hocam. Yani 2024 itibariyle dünya ekonomisinde biraz daha hani iyimser bir iklimin oluşacağını bence o varsayımın üzerine inşa edilmiş bu durum. Biz tabii şeyi konuşuyoruz yani.
işte parasal genişlemeye tekrar gidilebileceği ya da işte 2024'te yeniden faiz indirimleri olabileceği gibi ama şu anda tam tersi işte enflasyonist ikinci dalga dünyada oluşmaya başladı ve bekleniyor. İşte üstüne de petrol fiyatları Çin'de mesela Tayvan'ın hemen yanı başındaki iki şehre askeri yığınak falan yapıyor. Sanıyorum bu ABD seçimine kadar, yani önümüzdeki senenin işte sanıyorum Kasım'ında mı olacak seçim, Ekim'inde mi olacak? Biraz o tarafa kadar sert geçecek. O yüzden sordum aslında. Buyurun size bırakayım.
Yani oradaki hava beklediğimiz kadar iyimser gelmeyebilir tarafındayım ben biraz. Hani bireysel düşünce anlamında. Ya inşallah biz yanılmış olalım. İnşallah biz bir özür borçlu olalım ama hani oradaki tahminler beni biraz açıkçası son 3-5 hani yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır durumu var. Yani son yıllarda küresel ekonomide yaşananları hani birdenbire böyle 2024 başı itibariyle her şey süt liman olacak mı bakışı bana biraz fazla şey geliyor. Hani iyimser geliyor diyebilirim.
Evet.
Dolayısıyla o tarafla ilgili şeyim var. Hani bir takım şerhlerim var. Çünkü
Evet hocam.
cari açığa katkının hani petrol fiyatlarının bu kadar hani düz gideceğine ilişkin bir veri geçmişe dayanık elimde yok. Hani son 3-4 yıldan bahsediyorum. Öyle olunca hani biraz daha işlerin orada sarpa sarabileceğini düşünen taraftayım ama hani büyüme tarafıyla ilgili pek şeyi söyleyemem.
Tam oraya gelecektim hocam. Tam oraya gelecektim. Aslında iki soru sormuş olayım sana. Ama biraz daha hani süremiz daraldığı için hani kısa kısa cevaplar hani senden istirham edeceğim.
Tamam. Tamam.
Tam büyüme ve istihdam arasındaki hani o beklentiler OVP'de. Keza bu enflasyon, kur, sıkı para politikası kapsamında hani bu hedeflerin hani sendeki iz düşümü nasıl oldu? Aslında onu merak ediyorum. Çünkü büyümede biliyorsun biraz daha hani aşağı yönlü revizyon olduğu için İstihdam mesela ve enflasyon bundan hani nasıl etkilenir? Hani bir onu senden duymak istiyorum. Bir de BRICS biliyorsun hani kendi parasını çıkartacak, çıkartmayacak gibi orada farklı oluşumlar var. Bütün bunların yansıması bize ve ekonomimize nasıl olur diyeyim. Senden hızlıca onu da alalım.
Evet, yani burada tabii büyüme 3 yıl ortalamasında baktığımızda işte 4,5'luk bir büyüme hani öngörülmüştü ama OVP'de bu 2023 yılı için işte 4,4 gibi bir rakam. İşte cari dengede az önce ifade ettiğim gibi 42,5 milyar dolarlık bir açık vereceğimizi öngörüyoruz. Ve bütün bunları yaparken de az önceki kısımdan hani yola çıkarak devam edeyim. Bütün bunları yaparken de işte petrol fiyatlarında hiçbir değişiklik olmadığını varsayıyoruz. Şimdi benim OVP'den anladığım bir kere şu mesaj çok net. Yani ekonomik büyümeden biz taviz vermeyeceğiz mesajı var. Ama tabii bunu yaparken bir taraftan da diyoruz ki işte çok sıkı bir para politikasıyla enflasyon işte 2026'da tek haneye indireceğiz. Şimdi bunların ikisinin yan yana oluşu çok ciddi bir nasıl diyeyim, hani dövizi eğer 40 liralara getirmeyeceksek o zaman çok önemli bir döviz girişi olacak demektir. Çünkü parçadan başka sonuç çıkmıyor. Yani eğer böylesi bir enflasyon hedefiniz varsa ve siz bu enflasyon hedefine ulaşırken bir resesyonu bırakın hani büyümeyi de 4 küsürde tutmak istiyorsanız bu küresel ekonomik koşullar içerisinde bunun manası şudur: ben bir yerden yüklü miktarda döviz girişi sağlayacağım demektir. Şimdi bunun altında bence satır arasında arka planda bu var. Yani ciddi manada burada bir takım çalışmalar yapılmış ki ertesi gün bir canlı yayın programında Mehmet Bey zaten buna dair bazı emareler verdi. Yani dış finansmana ilişkin, yatırımcıya ilişkin çok önemli adımları ilerleyen zamanlarda açıklayacaklarını ifade ettiler. Dolayısıyla hani Türkiye gerçeğinde hani baktığımızda burada işte istihdama dair benim bir takım endişelerim var. Yani böylesi bir büyüme oranı, böylesi bir enflasyon rakamını yakalamak için işte faiz arttırımı, faiz arttırımı, faiz arttırımı ciddi bir istihdam kaybı hani oluşabilir. Benim mesela OVP'de en, en, en iyimser bulduğum rakam istihdam tarafı işin. Yani orada hani böyle bir enflasyonu yakalayacağım, şu kadar büyüyeceğim diyorsun ama istihdamda herhangi bir kayıp yok. Neredeyse yok. Şimdi bu nasıl cereyan edecek, nasıl olacak? Bu bence biraz işin iyimser tarafı. Bir de Türkiye gibi, yani bizim ülkemizde en büyük problemlerden birisi işte kadınların iş gücüne katılımı ve genç işsizliği diyelim. Hani bu ikisine dair Sayın Cevdet Bey bazı parametreler söyledi ama işte hayata geçip geçmeme tarafı önemli. Ücret meselesi çok tartışılıyor hocam. Yani burada da mesela biraz daha hani eleştirel tarafta bölüşüme ve gelir dağılımına dayanan mesela planda şeyi görmek isterdik. Bunları öncelikleyen bir amaç, araç, hedef her neyse. Yani gelir dağılımına ilişkin. Buna dair çok bir şey göremedik. Bir taraftan Mehmet Bey yine açıklama yaptı. İşte ücretlerin enflasyona göre hani sonraki dönem enflasyona göre, yani tahmini enflasyona göre artacağını ifade etti. Ama biz de işte bu şeye dayanamıyoruz. Yani sabit gelirlinin sıkıntıya düşmesi bizi çok ciddi manada üzüyor. O zaman ne olacak? Yani %33 enflasyon hedefi varsa %33 bir şey mi alacak sabit gelirle, ücret artışı mı alacak? O zaman gündeme şu soru geliyor. Bu kadar markup fiyatlamalar oldu. Onların da vergisi öyle mi alınacak? Hani o zaman bu da OVP'nin içinde yer alsaydı. Yani bu kadar ciddi kazançlar sağlayanlardan da aynı şekilde önümüzdeki enflasyonu öngörerek o zaman onları da fiyatlayalım ya da kredilendirelim. Bakış açısı ortaya çıkıyor. Dolayısıyla hani faiz kur artışı, dolaylı vergilerin yükseltilmesi, yani ücretler üzerindeki bu baskı mekanizması bir miktar beni rahatsız eden taraf. Ama bunun dışında yani iyimser bir bakış açısına sahibim. Bir OVP'nin olması bence hem finansal tarafta hem de reel ekonomi tarafında en azından elle tutulur, gözle görülür bir plan olduğu gerçeği kabul edilmiş durumda. Yani Maslahatgüzar'da hemen hemen herkesle konuşuyorum. İnsanların büyük bir kesimi az önce ifade ettiğim gibi hani hedef enflasyona göre ücret artışından rahatsızlar ama onun dışında OVP'nin herkesi memnun etmeye çalışan, dışarıya da hani bu finans dünyasına da bir takım olumlu mesajlar veren bir tarafı var. Enflasyon kısmının öncelikleniyor olması beni memnun eden taraf. Hülasa zamanımız azaldığı için hızlı toparlayayım. Beklediğim ve negatife döndüğüm tarafsa bu enflasyon maliyetinin kime kesileceği. Şimdi birisi bu faturayı üstlenecek. Yani hem deprem olmuş hem yoğun enflasyon var. Şimdi burada azdan az çoktan çok bir bakış açısı mı izleyeceğiz, yoksa işte sermayedarın yine yüzü gülerken işte atıyorum emekçi mi zor durumda kalacak ya da işte sabit gelirli mi zor durumda kalacak? Bunu bize ilerleyen günler gösterecek. Ama işin içine hani planın içerisine baktığımızda yeşil ve dijital dönüşüme çekilen dikkat gibi, iş ve yatırım ortamlarının iyileştirilmesine çekilen dikkat gibi, mesela daha öncekilerde olmayan şimdi olan afet yönetimi meselesi ki deprem daha olmadan alınacak tedbirleri ve yatırımları ifade ediyor. Bunlar planın benim için çok çok kıymetli olan tarafları. Açmazımız buyurun.
Hocam, vaktimiz azaldığı için hani son cümleni istersen burada alalım. Sonra Brics'e de bir iki üç cümleyi alalım. Sonra vedalaşmamız gerekecek.
Evet, yani buradaki bak şeyimiz şu, pozitifte hani büyüme tarafının sürdürülebilir kalmasına ve sahip çıkılmasını çok benimsiyorum ama tek hane düşecek enflasyonda faturanın kime kesileceğini bekliyorum. Kafamdaki soru işareti o. BRICS tarafında harikulade işler oluyor. Orada tekrar doların hegemonyasını kıracak olan yepyeni bir hamle geldi. Türkiye'nin o tarafı ıskalamaması gerektiği iddiasında olan biriyim. Öyle diyeyim.
Evet hocam. Peki dolar hegemonyası bu vesileyle BRICS sayesinde yıkılır, bize bir katkı sunar mı? Beklenti kısa uzun.
Yani uzun elbette ki. Yani bugün dünden bugüne 200 yıllık bir doları hani yıkmak, bu itibarı bitirmek mümkün değil ama bugüne kadar hiç atılmayan adımların bu dönemde atıldığını da altını çizelim.
Hocam vallahi ağzına sağlık. Yani bu biliyorsun günlerce tartışacağımız bir konu ama haliyle tabii bir yerde durdurmak zorundayız. O yüzden lafı balla kestim. Umarım hani böyle söylemek istediklerim de çok fazla şey olmamıştır, etkilenmemiştir. Anlayışın için teşekkür
Estağfurullah, genel itibariyle ifade etmeye çalıştım. Bana bu fırsatını verdiğiniz için hem size hem de dünya ailesine çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
ederim. Hocam biz teşekkür ederiz. Evet, Bursa Uludağ Üniversitesi'nden, İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nden Doçent Doktor Yüksel Okşak hocamız, değerli akademisyen, meslektaşım ve dostum. Bizleri kırmadı. Bugün Dünya TV'de bizlerle birlikte oldu ve güncel bir konuyu yorumladı. Ben tekrardan ağzınıza sağlık diyorum. Hepinize bizleri dinlediğiniz için, burada olduğunuz için teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki haftalarda yine kıymetli konuklarımızla, ilginç konularla, başlıklarla ya da güncel başlıklarla bir arada olmak dileğiyle sağlıcakla kalın.